Ekinler vaktinde hasat edilmezse ve telef olursa zekatı verilir mi? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Devşirilip toplandığı gün ekin veya meyvelerin hakkını, zekat ve sadakasını verin. En'am yüz kırk birinci ayet. Zirai ürünlerin zekatı, çıkan meyvenin veya hububatın tam olgunlaşması veya sertleşmesiyle birlikte vacip olur. Zekatın hak edenlere teslim edilmesi ise ancak hasat tamamlandıktan sonra gerçekleşir. Buna göre tarladan çıkan ekin hasat edilmeden önce ister ihmal olsun ister olmasın telef olursa öşrü verilmez. Ancak hasat edildikten sonra meşru bir gerekçe olmadığı halde geciktirilirse ve bu sırada mal telef olursa sahibi bunu tazmin eder. Zekat verecek uygun kimseyi bulamamak veya daha fazla hak eden birini beklemek meşru mazeretler arasındadır.